Selamün aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Hanımlar, tek sırada giden güzel, çok tatlı, çok şirin bir model. Pembiş pembiş. Bu benim yıllar önce çıkardığım kendi tasarımımdı. Ama arkadaşlar yapanlar da var. Bunun üstüne farklı çiçekli yapanlar da var. Ben böyle yapıyorum. Şöyle bir sayfamda eskilere indim. Dedim bir modelini çıkartayım. Evet hanımlar, hemen yapım aşamasına başlayalım hanımlar ama <clears throat> yine her zamanki gibi hanımlar burada tığ battığımız, şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi buradaki tığ battığımız biliyorsunuz çok önemli hanımlar. Bakın benim tığ battıma. İki tığ battısı çok sık değil, değil mi? Normal bir tığ battı. Yani şu üst tam gergin bir şekilde toplanmamış. Toplanırsa anlayın ki sıkı bir tığ battı. İki tığ battısından yapıyoruz. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Hadi ya Allah ya Bismillah. Hemen ben kaldığım yerden devam edeceğim derken hemen buradan başlayalım hanımlar. Ne yapıyoruz? Hemen şuraya tığ battığımıza giriş yaptım. İlk girişini yap. Bir zincir çek. Üstüne bir kere al. Yandaki tığ battısına gir hayatım. Gir. Bir defa da çık. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun canım benim? Bir zincir çek. Şunu bak şu kadar uzatma, bu kadar uzatma. 3 zincir boyutunda uzat. Sonra gir bu yaptığın yuvaya. İçinden gir çık. 2 3 4 5 5 6 7. Bakın 7 yaptım değil mi? 7 yaptım. Sonra al bunu, bu 7 yaptığının içinden sıkıca tut. Al bunu içinden geçir. Möhkemce kapat. Sonra canım benim al boncuğunu. Boncuğunu al. Boncuğumuzu aldık bakın. Aldım boncuğumu. Boncuğumu bakın burada püf noktalarını söylüyorum size. Sıkı sıkı kapatıyorum bakın. Sıkı kapatıyorum boncuğumu. Laşka durmasın oya. Sıkı kapat. Bir zincir çek. Boncuğun üstündeki ipe gir. Sabitle. Bir zincir çek canım benim. Bak küçük minik bir örümcek yap. Minik bir örümcek yap. İçine gir. Kapat. Tekrar gösteriyorum. Minik bakın örümceğin boyutuna bak bak.
Bir örümcek yapın. Bakın. Aslında bu bile büyük oldu bakın. Bu bile büyük. Büyük olursa çiçekler güzel durmuyor. Bak. Küçük. 2 3. Bir zincir çekiyoruz. Minik bir örümcek. Her örümceğin başında bir zincir. 4. Bir zincir çek. Gir, kapat. Giriyoruz, kapatıyoruz. Şimdi bak burası çok önemli. Son 5'i yaptık hanımlar. 5 tane çiçek yapacağız. 5'i yaptık ya. Burayı, bu sonu iyice sıkıla, bol bırakma. Sıkıla öyle zincirini çek. Çünkü aşağı iniş yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirimizi sık güzel çekiyoruz. Ne yapıyoruz? 1, 2 tığ battısı bırakıyoruz. 3. tığ battısına giriyoruz. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Girdik ya bu tığ battısına. Bir zincir çekiyorsun yine hayatım. Üstüne al bir kere. Yandaki tığ battısına gir. Bir kere de çık. Bir zincir çek möhkem. 3 zincir boyutunda uzat. Gir yine bu yuvaya. Bu yuvaya gir. 2. Çek. Aynı boyutta. 3. 4. Bak ne yapıyorum? 4. 5. 6. 7. Ne yaptım tatlım? İçinden geçiriyorum. Sıkıca kapatıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Yine boncuğumu alıyorum. Boncuğumu aldım. Aldım boncuğumu. Boncuğumu sıkı bir şekilde bakın kapatıyorum. Bak çok önemli bu. Sonra bir zincir çekiyorum. Boncuğumun üstündeki ipe zor da olsa <laughs> girmeye çalışıyorum. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. 2. 3. Anlıyorsunuz hanımlar. Her defasında dememe gerek yok. Bütün örümcekler küçük. 3.
4, 5. Ne yapıyorduk? 5. örümceği yaptıktan sonra hanımlar burayı iyice sıkılıyoruz. Bak şurayı iyice sık. Sonunda ya sık. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çek. Hayatımız zincir çekmekle geçti <laughs> valla. 2 tane 1, 2, 3. tığ battısına gir, sabitle. Şimdi bir de sana başka bir şekilde söyleyeceğim. Arkadaşım bekle. Üstünü böyle ben yapamam diyorsan bir de farklı göstereceğim sana. 3. tığ battısına girdik ya. Bir zincir çekiyorsun yine canımın içi. Üstüne bir kere al. Yandaki tığ battısına gir. Bir kere de çık. Yuva oluşturdu. Bir zincir çek. Ne yapıyorsun? 3 zincir boyutunda çek. Çok da uzatma, kötü durur. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapat. Bir zincir çek. Bir zincir çektin ya. Şimdi ben onu yapamam diyorsan aha sana şunu yap canım benim. Kolay pırpık yapalım seninle. Yine sıkıca al, kapat. Bir zincir çek. Bir zincir çek. Gir buna. Ne yap? Ne yap biliyor musun canımın içi? 1, 2, 3, 4. 4 zincir çek, doldur. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çek, boncuğun üstünü doldur. Pırpık yapıyoruz. Bildiğimiz çiçek. 1, 2, 3, 4, 5. Gir. Kapat. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 4 yapıyoruz. Bakalım 4 mü 5 mi? 4 güzel oluyor. 1, 2, 3, 4. Kaç tane oldu? 3, 5. Ne yapıyoruz? Yine bu sondayız ya. Sıkı kapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gel buraya. 1, 2, 3. 3. tığ battısına gir, kapat. Zincirlerini güzel çekiyorsun bak. Bak bu da böyle oldu. İstersen böyle yap canım benim. Bak böyle de çok tatlı oluyor. Sonra yine ne yapıyorduk? Yine bir zincir çekip yandaki tığ battısına girdim. Kapadım, üstüne aldım. Bakın tekrar gösteriyorum. Bir kere üstüne aldım. Yandaki tığ battısına girdim. Bir kere de çıktım. Bir zincir çektim. Uzattım. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Böyle kapatıyoruz. Tekrar boncuğumu alıyorum. Şimdi üstünü göstereceğim. İstersen bu benim yaptığım gibi örümcekli yap, istersen böyle yap. Ben onu beceremem diyorsan yap bunu kardeşim gitsin. Şimdi gel üstteki örümcekleri nasıl çekeceğiz? Yani oyayı bu hale nasıl getireceğiz şimdi bunu? Ona bakalım. Gelin şimdi bak. Şimdi çok yakınlaştırdım mı da hanımlar bu sefer odaklama olmuyor. Bak şimdi şurada üstte bana taraf bakan bir örümcek var üstte. Ne yapıyorum? Tığımla, ama bak bir yandan şu parmağımdan tutuyorum, çekiyorum. 1. Bak 1. 1. 2. 2. 3. 4. 5. Şimdi hanımlar diyelim bunu çektim ya hanımlar, bakın. Şimdi ben bunu bir de bir daha düzeltme yapıyorum. Nasıl düzeltme? Şimdi şöyle tutuyorum bunu. Yine aynı bunları ebata getirmek için bak tekrar yine 1, 2, ya bu sayma da alışkanlık oldu bende. Evet bakın böyle. Şimdi sabitleme yapıyorum. Yani aynı boyuta getirmeye çalışıyorum. Yani bildiğiniz iğne oyasından bir farkı yok şu an bu oyanın. Anladınız canım benim? Evet. Bu oyamız böyle canlarım benim. Bakın yaptım. Örümceklere dikkat edin. Çok minik örümcek çekin. Ben şurada bir örümcek göstereyim size. Gelin. Bunun örümceği nasıl olacak hanımlar? Ben size şöyle göstereyim bakın. Size örümceğin ebatını göstereyim. Düşünün ben bile içine zor girip batıyorum. Evet hanımlar. Örümceğin ebatı bu bile büyük. Bakın bu bile büyük. Sonra kötü duruyor. Ne kadar minik bir örümcek. O kadar güzel. Bakın. Bu bile büyük yine. Şimdi ben size nasıl göstereyim ki <laughs> arkadaş? Şurada göstereyim.
Dediğim gibi bunu da bakın bunu çekerek yaptık. Bunu da çekerek, şu an benim vaktim az, bunu çekmeyeceğim. Bunu da ben onu yapamam diyorsan kardeşim 5 tane pırpık yap. Şu bak denedik şurada şu iki tanesini, şunları 4 zincirle yaptık. Bunu 5 zincirle yaptık. Ortadakini denedik. Demek ki 5 zincir güzel durmuyormuş. 4 zincir güzel duruyormuş. 4 zincirle pırpık yap. Hanımlar ben bir oya yaparken çok deneyerek yapıyorum. Yani pat diye yapmıyorum öyle. Ortaya çıkartmıyorum yani hanımlar. Evet şimdi örümcek yapacağım bakın. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Şimdi örümcek yapıyorum. Yani örümceği zor girip bulmam lazım. Bakın örümceğe bakın. Gördünüz mü? Örümceğin küçüklüğünü. Ne yaptım? Girdim. Şöyle şuraya sık iğne yapayım da açılmasın. Örümceğimizi açacağım. Gel şimdi canım bak. Ön bana taraf bakanı aldım. Bak. Ne güzel oldu. Bak o küçücük örümcekten bu kadar çıktı. Sen o örümceği büyük çekersen bu bu kadar olacak ve kötü olacak. Anladın mı tatlım? Geriye sar sar izle. Evet. Sizinle paylaşmak istedim. Ben çok tatlı. Pembişle de çok güzel olur. Griyle de güzel olur. Böyle açık renklerle güzel olur. Allah'a emanetsiniz.